Direkt arama motorundan Grok diye yazdım. Bakalım şimdi ilk sayfada çıkan linke tıkladım. Oradan efsane güzel bir arayüz karşıladı beni. Gerçekten tasarım efsane olmuş. Siyah temalı. Biraz ChatGPT'yi andırıyor ama yani gerçekten grafik çalışılmış arayüzde. Elon Musk'ın övdüğü kadar varmış yani. Bakalım aşağıya doğru ne var? Mühendislik diyor. Geliştiriciler için bir bölüm var burada da yine arayüzde. Bunların hepsini birazdan test edeceğiz. Ee, ChatGPT ile kıyaslayacağız. Bakalım nasıl bir verim verecek. Ben de merak ediyorum. İlk defa deneyeceğim şu an. yirmi Şubat'ta bir haber yayınladı. İşte herkese ücretsiz, belli bir süre herkese ücretsiz diye. Bakalım neler verecek. Arayüzü açtım. Şimdi burada da ChatGPT'nin arayüzünü çok andırıyor. Gerçekten siyahlı, özellikle hani karşılama ekranı oluyordu ya şeyde. Oraya gerçekten andırıyor. Grok üç ve Grok iki modellerini sunuyor bize. Buradan bakalım bir başlayalım. Neler yapabileceğiz. Merhaba dedim. Evet, tahmin ettiğim gibi buradan bizi bir kaydettirme, kaydedecek bize sistem. Ben Google'da Gmail hesabımla devam edeceğim. Otomatik hızlı bir şekilde burada login olabiliyorsunuz. Yani bu sistemi yapmak için Elon Musk diyor ki e, devasa dataları flash bellek boyutlarına getirerek yaptık diyor. Ne kadar bir araştırma yaptılar artık e, şey tarafında bilmiyorum ama çok emek verdik diyor Elon Musk. Bir görsel üretmesini istedim. Bakalım ne yapacak. Şu an ücretsiz versiyonunu kullanıyoruz dediğim gibi. Bir görsel üretme kapasitesini bir test edelim bakalım. Karda yürüyen bir adam görseli yap dedim. Fena değil ama arka taraf biraz, yani soldaki daha inandırıcı. Sağdaki kısa kollu, arkada kar, ne alaka dedim o yüzden. Peki bir seçenek sundu. Gece ışığında yürüyen insan, karda yürüyen insan modeli oluştur dedim. Bakalım ne çıkaracak. Evet evet aynen, çok daha iyi. Özellikle soldaki benim hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Daha doğru bir sonuç verdi. Ya aslında burada şey, hani yapay zekanın mantığı hep aynı. Yani öğrettikçe, iletişim kurdukça doğru sonuçlar çıkarıyor. Aslında çok süper, ilk, ilk promptta çok süper şeyler beklemek birazcık mantıksız olabilir. Bir şey daha sorayım bakalım ne yapacak? Video verebiliyor musun diye bir soru soracağım. Bakalım buna ne diyecek? Ha, şu an öyle bir yeteneğim yok diyor. Peki kod yazma yeteneğini tespit etmek istiyorum bu Grok'un. Bakalım. Ha, iyiyim bu konuda diyor. Hadi bakalım göreceğiz şimdi. Biraz karmaşık olsun. Kargo hesaplama, kargo desi hesaplama skripti yazdırmasını isteyeceğim. Bakalım doğru kodları verecek mi ve çalışacak mı? Onu da çok merak ediyorum açıkçası. Yani yapay zeka en iyi böyle şekil, bu şekilde test edilir diye düşünüyorum. Yani kodlama yeteneklerini De iyiyse gerçekten e, yani hatırlarsınız ChatGPT'de de bu e, çok ilk çıktığında, üç sene önce çıktığında kodlamayla çok ön plana çıkmıştı. Yani saniyeler içerisinde ay, bir aylık çalışmayı saniyeler içerisinde verebiliyordu. Bir fonksiyon vermiş. Tamam, bunu bir de şey yapalım şimdi. Bir arayüze döktürtelim. Yani bunu bir H T M L'e bağlatalım. Bakalım nasıl olacak. Bunu bir de H T M L kodu ile e, bana verebilir misin diyeceğim. Hadi bakalım görelim hünerlerini. Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani gerçekten gerçekten iyi ya. Gerçekten iyiymiş. Yani bir de ücretsiz şu an. Ne zaman ücretliye geçecek bilmiyorum. Görüyorum, evet, etiketlere vermiş. H T M L etiketlere yapıştırmış. Hı hı. Tamam, fonksiyonları yerleştirmiş. JavaScript kodunu da istemiştim ben bunu. Gayet başarılı bir temiz görünüyor. Şimdi bunu bir şimdi çalışıyor mu çalışmıyor mu kod bir de. Ona da bakmak lazım. Evet, şimdi şuraya bakalım. Arayüze atalım şimdi buradan. Bakalım. Şimdi o harbiden yani Envoy bildiğiniz kargo desi hesaplama şeyini üretti gibi yani burada. Güzel de çalışıyor mu test edelim bakalım. Vallahi süper arkadaşlar. Gerçekten tek seferde yaptı yani ekstra bir düzenleme istemedim. İlk seferde bunu verdi ve çalışıyor. Yani şu kodu biz yani iki üç saat belki yarım saat uğraşırız yani şunları hatasız çalıştırabilmek için. Ama saniyeler içerisinde tıkır tıkır verdi ya. Peki başka neler deneyelim? Bir de derin öğrenme yapabiliyor mu? Muhakeme yeteneklerini test edelim bir de. Onunla nasıl bir sonuç verecek görelim. Diyelim ki ne diyelim şimdi? Bakın, konu araştırması, kişi profil falan. Evet, yani resmen bana iş ver diyor ya. iki bin yirmi beşteki yapay zeka trendleri neler olacak onu bir soralım bakalım ne diyecek, nasıl bir cevap verecek. Tabii bunu yaparken aynı şeydeki modeldeki gibi, yani ChatGPT'nin çalışma prensibi gibi Big Data'yı tarıyor arkadaşlar. Big Data'dan aldığı verileri analiz ederek en doğru veriyi çıkarmaya çalışıyor aslında. Muhakeme yeteneği de seri, hızlı. Bu arada hızı da çok iyi. Şey gibi aynı ChatGPT'den biraz daha hızlı diye düşünüyorum. Sizin de kullanın.